Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu olarak bugün Ankara Adliyesi'nde üvey babası tarafından cinsel istismara uğrayan A.'nın davası için buradayız. Dava tanıkların dinlenmesi sebebiyle 8 Mart saat 10.50'ye ertelendi. Kadınları ve çocukları şiddetten korumayan yetkililer failleri cesaretlendiriyor. Faillere bu cesareti veren İstanbul Sözleşmesi'nden tek gecede hukuksuz bir imza ile çekilen siyasi iktidar ve görevini yerine getirmeyen yetkililerdir. Bizler yasaların etkin uygulanması, kadınları ve çocukları korumakla yükümlü olan yetkililerin görevini yapması için adliyelerde, meydanlarda mücadeleye devam edeceğiz. Aynı yetkililer çocuk istismarlarını, 12 yaşında çocukları evlenmeye uygun gören tarikatları durdurmuyor, biz kadın cinayetlerini durduracağız diyen kadın ve LGBTQ artıları durdurmaya çalışıyorlar. Platformumuzu da kapatmaya çalışıyorlar. Etkin süreçlerin işletilmesi de kadınların özgürce yaşamasında mücadelemizde mümkün kılacağız. Özgürlük mücadelesinden, haklarımızdan, kazanımlarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Lanzarote Sözleşmesi uygulanacak, kadınlar, çocuklar ve LGBTQ artılar eşit ve özgür yaşayacak.